Normalde bugün video atmayacaktım. Bu bir bonus video arkadaşlar. Bir dahaki videoda salı günü gelecek. Salı akşam saat 6'da gelecek. Bu bonus video, sizi videosuz bırakmak istemedim. Bugün video atmak istedim. Dedim bugün bir video atayım ya. Çavdar Ekmeği ailesi videosuz kalmasın dedim. İçimden geldi. Neyse, günümü izlemeye devam edin arkadaşlar. Çayımı içeceğim şimdi arkadaşlar. Her sabah olduğu gibi. Ey! Şu anda bilgisayar başındayım işte. Müzik dinliyorum falan. Çay da sıcakmış. Yeni şarkım çıkacak 30 Ekim'de arkadaşlar Spotify'da. Haberiniz olsun bu arada. Bugün ayın 18'i. 30 Ekim Cuma günü. Aynen. Perşembe gecesi saat 12'de çıkacak da. Yeni uyandığımda sesim böyle bir garip oluyor ya. Ben anlamadım. Sizde de öyle oluyor mu? <laughs> Genelde öyle olur zaten. Üşüdüm ya, ben üstüme bir şey giyineyim. Geldim arkadaşlar. Saçma bak.
Ya
Karantinadayım. Karantinadayım hey. Ben karantinadayım.
ben karantinadayım.
Karantinadayım.
Karantinadayım ya. Ya karantinadayım.
<laughs> Ulan ya. Bu da bayağı iyi. Ben bunu yayınlamadım. Instagram'da bir tane video yaptım da yayınlamadım ben bunu.
O ittirir yaş yaşımın akı, sen de çalış bir şeyler taş taşı bırakıp.
Ey, lazım olan hayalleri
götürüp beni hatunlarım ile baş başa bırakın.
Kimi varoş kimi hakaret, MP3'lerimi gezdirir özünde safari.
Dolanırım geceleri yaşa yaşa.
Ama Çok Zor adlı şarkımız da bayağı iyi oldu. Videoya geçmeden önce size Sabotaj adlı bir oyun tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten güzel, ben de oynuyorum. Türkiye'nin en gelişmiş FPS oyunu arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Türkler tarafından bu kalitede başka bir FPS oyunu yok. En iyisi bu diyebilirim. 4 yılda 30 ekiple beraber geliştirilen bir oyunmuş bu Sabotaj arkadaşlar. Ben videodan önce oynadım. Bayağı da güzel. Şimdi tekrardan beraber oynayacağız. Oyunda silah kiralama, ücretli ekstralar falan yok kesinlikle. Tamamen adil bir oyun söz konusu, oynanış söz konusu. Oyun içi ekonomi sistemi varmış bir de. Biz mesela maçtayken istediğimiz silahı alabiliyoruz CSGO'da gibi. CSGO mantığıyla işte kullanıcılar, oyuncular maçta istediği silahı alabiliyorlar. Böyle bir özellik var. Hadi gelin şimdi bir oyuna göz atalım bakalım. Gördüğünüz üzere ana sayfası bu şekil. Oyna diyelim hemen. Kalekol haritasında oynayacağız arkadaşlar. Şu anda bekliyorum bakalım adamlar gelsin. Bu arada oyun düşük sistem gereksinimleri istiyor. Yani böyle bilgisayarınız kötüyse falan yine oynayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Oyun bayağı iyi. Evet arkadaşlar, şu an oyun başladı. Şu an Kalekol haritasındayız. Takım maçındayız. Grafikler bayağı iyi gördüğünüz üzere. İndirme linki açıklama kısmında var dediğim gibi, oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Nerede lan adamlar? Dur, silah alalım ya. Heh. Allah. Çok abi ısınamadım ya. Klanımı kurdum. Siz de gelip oynayabilirsiniz oyunu arkadaşlar. Bayağı iyi gördüğünüz üzere. Pazartesi hediye çeki kampanyaları çıkıyor oyunun. Haberiniz olsun arkadaşlar. Oo, tam kafadan kral. Kral katil olduk lan. <laughs> Dereceli modu da yeni gelmiş oyunda arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dereceli de girebilirsiniz. Böyle rütbe falan güzel olur. <laughs> Salağa bak ya. Arkadaşlar oyuna para yatırmadan altın kasarak kasa falan açabilirsiniz. Öyle silah falan da alabilirsiniz. Ah be, öldüm ya. Gerek var mı? Öldürdü beni. <laughs> Dur şuradan devam edeyim. Bu arada kasa açıyorsunuz ya arkadaşlar. O kasalardan silah aksesuarları çıkıyor. Hiçbir şekilde silahı güçlendirmiyor, şey yapmıyor yani. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere tekrardan girdim ve gördüğünüz üzere bıçağım nasıl? Ah be, bıçağımı gösterirken öldüm ya. Şimdi başka bir maçtayız. Az önce adamlar çıktılar. Tekrardan başka bir maça girmek zorunda kaldım. 2'ye 2 kapışıyoruz şu anda. Neredeler lan adamlar? Oğlum ben hep silah almayı unutuyorum ya. Heh, bir tane silah alalım şöyle.
Arkadaşlar şu anda adamları arıyorum. Şunu adam sandım biliyor musunuz? Allah. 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 Vur lan vur lan vur lan vur lan vur. O iki kişi geldiler. Oğlum iki kişi geldiler lan. Ben bunları alabilir miyim? Arkadaşlar vuruş hassasiyeti o kadar iyi ki. Bayağı iyi yani. Vuruş hassasiyeti çok iyi. Emin olabilirsiniz ama öldüm ya. Takım maçı yapıyoruz şu an büyük ihtimalle. Aynen. Klanımı kurdum. Siz de gelip şey yapabilirsiniz. Oyunu indirebilirsiniz açıklama linkinden. Neredeler? Şurada doğuyorlar. Base'lerini öğrendim. Bu arada her hafta klanlara özel hediye çeki veriyorlar Amazon. 10.000 TL'lik. Siz de gelip klan kurup hediye kazanabilirsiniz. Öldüm yine ya. Bir ay boyunca 40.000 TL'lik hediye çeki veriyorlar. Haberiniz olsun. Siz de klan kurup veya klanıma gelip hediye çekleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben başka bir silah alacağım ya. Zaman geçti mi? Ne oldu lan? Aa bak lavuk orada bak. Helal bana be. Ne oynuyorum ha. Hediye çeki kampanyasının detayları için arkadaşlar açıklama linkinden ulaşabilirsiniz. Ekstra aşağı açıklama linkinden oyunu da indirebilirsiniz. Bence indirin ama. Ben başka bir silah alacağım ya. Ne alayım? Neyse. Arkadaşlar bu arada dereceli modu da gelmiş. Dereceli modu da girip oynayabilirsiniz. Böyle bayağı iyi. Yeni geldi. Şimdi bir envantere girelim. Size bir şey göstereceğim. Radyal sistemde şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela burada numaralandırılmış şeyler var. Bakın 1'den 7'ye kadar. Mesela ben AK-74'ü birinci sıraya almışım. MPT-76'da ikinci sırada. Mesela ben AK-74'ü 4. sıraya alabilirim. Gördüğünüz üzere şu an 4. sırada. Birinci sıraya da bunu alabilirim mesela atıyorum. Groza'yı alalım. O şekilde alabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Buradan da özelleştirip şey yapabiliyorsunuz. Buradan ön eklenti falan yapabiliyorsunuz. Bakın bende kırmızı lazer var. Üst eklenti olarak Vavex 27 var. İyi yani. Sıkıntı. Dediğim gibi sabotajı indirmek için, beraber oynamamız için aşağı linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı açıklama kısmında indirme linki var. Oradan indirebilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda yayın açtım. Instagram'da yayın yapıyorum. Siz de Instagram'dan takip etmek isterseniz aşağıya kullanıcı ismimi bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Kimler varmış yayında bakalım. Şu an YouTube videosu çekiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, selam video yazmışlar bakın abi mesaj atayım bakar mısın falan. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda yayına birisini aldım gördüğünüz üzere. Kabul etmedi. Lavuk istek atıyor, kabul etmiyor, ben anlamadım arkadaşlar. Abi bir günün evde mi geçiyor? <laughs> Evet, bir günüm evde geçiyor, öyle yazmışlar. Evet arkadaşlar, şu an birisini aldım, bekliyorum bakalım gelecek mi? Bağlanılıyor yazıyor şimdi. Bakalım gelecek mi?
Alo.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Ne haber, iyi misin?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi, video çekiyorum.
Merhaba buradan da merhaba.
<laughs>
Soracağım. Senin bir tane videon var ya Cinli İlyas diye.
Evet.
Onun devamı gelecek mi acaba?
Kardeşim o Cinli İlyas bayağı seviliyor. Herkes soruyor.
Hatta aşağısında bayıltmıştı, doğru mu?
Aynen. Nasıl olmuş ama video?
O süper ya. Sonra hatta kamerayı falan açıyor. Her şey yeniden başlıyor falan filan diyor. Doğru mu?
Aynen. Arkadaşlar ben şimdi yayını kapatıyorum. Bir günüm nasıl geçiyor videosuna devam edelim. Bakalım bugün daha neler yapacağız. Ne haber? Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Gitar mı çalıyorsun?
Ha.
Yemin et.
Gitar çalışıyorum. Gitar kursuna gitmeye başladım.
Ne zaman uyandın?
Ne bileyim bir saat falan oluyor, 2 saatte.
Allah Allah.
Yani belki.
Çal bakayım nasıl çalıyorsun?
Ne çalayım ki yani? Fazla çalamıyorum ben.
Çal bakayım. Vay kardeşim. Al sen beni çek. Ben çalacağım. Unutmuş olabilirim birazcık.
Küçükken tek bir şey öğrenmişim, onu çalıyorum herhalde.
Evet. Bak. Unuttum ya. Çalayım mı tekrardan?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hayır!
Çaldım.
Hayır!
Bir günüm nasıl geçiyor adlı bir video çekiyorum şu an. Ah.
İyi. Güzel.
Senin bir günün nasıl geçiyor?
Ne bileyim öyle işte.
Nasıl geçiyor? Böyle mi geçiyor?
Ha.
Gitarla beraber.
Gitarla geçiyor. Bilgisayara oturuyorum.
Allah Allah.
Ne bileyim öyle.
Başka ne yapıyorsun? Full evde misin yani?
Ha.
Allah Allah.
Korona var, korona.
Üstündeki de çok kısaymış bu arada sana.
Evet, değil mi?
Bayağı kısaymış yani.
Bence de.
Benim sivitlerimi bırak lan. Evet arkadaşlar, Mert gitar kursuna başlamış. Gitar da çalacakmış falan. Bakalım. <laughs> Çalabilecek mi kerata acaba? Evet arkadaşlar, şu an dışarı çıkıyorum. Vay be. Geziniyorum şu an. Oğlum havada biraz yağmur var lan sanki. Bakın şu babamın arabası. Arkadaki de benim arabam. Babamın araba da Cantiye. Gençler ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Allah, ben de bir günüm nasıl geçiyor adlı bir video çekiyorum. Ve hadi videoya selam söyleyin. <laughs> Evet, şimdi arabaya bindim. Şu an arabadayım dediğim gibi. Biraz gezeriz. Arabayı çalıştırdım. Hoppa. Şu an yola çıktım arkadaşlar. Şeye gideceğim. Yemek yemeye gideceğim. Ondan sonra da videoyu bitiririm zaten. Çünkü bugün başka bir işlerim var. Toplantıya falan gideceğim. Onları çekemeyeceğim arkadaşlar. Öyle muhabbetler var birazcık. Burada da gençler var. Bana bakıyorlar. <laughs> Vay.
Selamünaleyküm. <laughs> Ekmek parası kanka, ne yapalım?
Ekmeğimizdeyiz.
İşte mahallenin gençleri işte. <laughs> Şu an gidiyorum, yoldayım. O bildiğiniz sürekli eskiden sürekli video çektiğim mezarlığın oradayım şu an. Gördüğünüz üzere burayı biliyorsunuzdur. Burada sürekli video çekiyorduk arkadaşlar zamanında. Buradan da işte şeye gideceğim, yemek yemeye gideceğim. Falan filan. Buradan işte yemek yemeye falan gideceğim. Daha video çekemeyeceğim çünkü kameranın şarjı bayağı azalmış. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.